Bu ne güneş lan.
Kalabilirdik burada ya da devam et.
Burası iyi bence ya.
Çok
Aa bak kırmızı arabanın ora. Buradan çok iyi görürüz abi. Temiz yer bura.
Arabayı da buraya bırakayım mı? Şuraya.
Keyfine göre.
Al bucu mucu bir şey alacaksan. Yoksa almıyorum ben de.
Ölüm yeri gibi geliyor.
Aynen çatısına bunun bir koysan kanka.
Bizim alan çok açık. Çatısına geçsem mesela bunun. Apaçık oluyorsun. Ne bileyim. Kimse gelmeden önce senin orada olman lazım. Bir de gelecek adamı tespit etmen lazım.
Hay- Kanki bunun roofuna mesela M79'da bir koysan aşağıdaki adam ölür. Direkt.
Eşyalar. Aa
Kanka bunlar
Nereden geliyor?
kale, kalede kalede evet.
raid atıyor olmalı ya. Ya da birisi campliyor. Kaleyi campliyor ya da. Gelin şunları basalım.
Geldim ben yanına.
Gel kanki. Buradan çıkış var o tarafa doğru.
Siz sağlı mı yaklaşacaksınız? Biz de sollu gidelim madem.
Tamam gel gel.
Enes.
Olur.
Olur gel.
Ben de geleyim.
Bence hiç sağlı sollu değil, birlikte oynayalım.
Gel abi. Sen de o su doldurduğumuz yerden mi? Tam aynı yere bakacağız zaten.
İkili ikili gidiyoruz ya, sıkıntı olmaz.
Can şurada bir yarık var. Oradan giriliyor kaleye. Biz de oradan bakarız.
Harbi roof'u niye metal?
Aa kalenin içinde adam kulede. Adam kulede.
O büyük kulede mi?
Evet evet en üstte herif.
Evet.
Kanka buradan
Peki gözüküyor mu adam?
Bence
274 metre. 300'e atsak alırız bu arada.
Bence sıkmasak mı ki? Vursan ne yapacaksın ki adama?
Aa iki kişiler. Vursak da içeri gireriz en kötü. 100 metreye geri çekildim ben.
Kim bunlar? Nicklere baksanıza.
Can bizi kesiyor herif.
bizi mi kesiyor?
Gördü mü ki sizi?
Evet evet şeyin arasından bizi kesiyor.
Sıktı.
Sıktı
Bize mi sıktı?
galiba. Görüyor kanka.
Sıkıyor.
Ha.
Sıkayım mı ya? Görüyorum ben aradan bunu. Ya, ha geri çıktı.
Gelirler.
Hala orada. Can sıkıyorum. Ah öldürdüm.
Yok be.
Bayılmıştır. Kilifidi yazmadı.
Bayıldı bayıldı bayıldı. Bayıldı.
Oğlum bomba atar olacak.
Gösteriyor Can.
Duvarda kaldı.
Diyor.
Ah bayılttım.
Aa yine bayıldı.
Gene bayıldı. Öl artık be. Headshot çektim ya.
Bu diğeri kanka.
Aa!
Oraya.
Birini öldürdüm. <laughs>
Helal lan.
Helal.
Butcher.
Eşek burası bizim ev 7 kilometre ise bunların evi 10 kilometre vardır. Mal gibi koşacak şimdi.
Kaleye mi girdiniz siz? Ne yaptınız?
Sanki ben kapının önünde bayıldım. Senin kapının önünde.
Ya silah otoda tekli sıkıyor ya M4.
Celo.
Celo öldürdü kanka. Celo ne arıyor?
Dur amına. Eşek misiniz siz ya? Nasıl becerdiniz onu?
Başladı vurdu.
Hı.
Geçen vurdum ağzına onun da bir. Ben o Celo'yu taş kırarken de vurdum.
Flank atıyorum şeye doğru.
Gaz attı lan buraya.
İki katlı ev diyor abi. İki katlı ev. İki katlı eve bak diyor.
Restoranda. Restorana bak diyor abi. Restorana flankliyorum ben de.
Şahin abi.
Vurdum.
Kuleye bakıyorsun da.
Kuledekini vurdum. Ama ölmedi. 7 mermi.
Biz evde öldük abi. Adam bize rushladı da öldük abi.
Ya tamam ben farkındayım. Adam Can önümde adam.
Ne oluyor?
Önümde adam hemen önündeki çalılıkta.
Şeyin arkasında. İki katlının arkasında kanki.
Bayıldım ben. Amına koyayım ben gördüm ilk önce onu. Ha öldürdüm.
Helal helal.
Öldürdüm.
Ya,
İşte bu. Let's go.
Çatıdaki bakıyor.
bayıldım.
Çatıdaki bakıyor. M79 atacak.
Tamam.
Dikkat et.
Çatıdakini göstermeyin. Çatıdakini göstermeyin şimdi.
Uzaklaşın. Bakıyorum. Hala ayakta.
Ölmedin abi. Ölmedin.
Bekletme kanka ona.
Tamam gidiyor.
Kanka bakıyor. Şey göze göremiyorum. Görüşüm yok. Şey silahın ucunu görüyorum. Attım bir tane daha yattı yere. Herif. Full bomba yolluyor.
Sen eğimini bozma kanki. Sen çatıya sürekli bak. Bizim şey...
Oğlum bırakmış lan burada bu ya.
Attı size.
Tamam.
Vurdum. Ölmedi galiba. Oğlum double ES çektim artık. Öyle ya.
Aynen.
Binanın içinde kimseyi görmüyorum ama.
Ben çıkıyorum Can.
Şahin abi bir çık etrafta bir dikkatli ol ama.
Sen oynarsın.
Tamam.
Tamam. Kuleye şu soldan çıkayım da.
Dur bakayım kuledeki bakacak mı size?
Aynen.
Ah kuledeki.
Atıyor.
Kulede bana attı. Bana atıyor bana. DMR ile atıyor tutturamadı.
Kapıda çok bekleme abi.
Dur ben çıktım. Çatıda kimse yok.
Aynen ağaç altlarına bak, ağaçlara bak. Cidden.
Sıktı da nereden sıktı anlamadım. Kuleden sıkmadı. Kulenin dışındaydı o. Aa bir daha sıktı.
Kanki etrafta bir koşturun arka arkaya bir. Arka arkaya bir koşturun bir gözünü seveyim ya. Şu ormanda bir koşturun. Belki adamlar hep ikiniz de aynı anda öldüremez ya.
Ben kuledeki lavuğu oyalıyorum bana bakıyor. Siz şey yapın devam edin. Ha gördüm.
Aa öldürdüm. Kuledeki öldü.
Helal lan.
Helal sana.
O raid backpack'li olan mı?
Şey kanka bizi sniper'la şey M79'da size bomba atan öldü.
Neredeydi?
Kulede. Kuleden atıyordu o size.
Ha.
Kanki evde kalmadı o zaman ha.
Tamam baş.
Base'de şu an kimse yok. Butcher gelmediyse. Geliyorum ben de.
Geliyoruz biz.
Yanım.
Çantanızı doldurun ne varsa.
Ha.
Dolduruyorum ben.